Mert selamlar abi, hoş geldin.
Selamlar, hoş bulduk.
Bu videoda da e-ticaret sohbetlerinden devam ediyoruz.
Süper.
Bir önceki videolarda kolajdan bahsettik, e-ticaretten ufak bir bahsettik. Bu videoda da onun üzerine şöyle bir genel e-ticaretten konuşalım dedim.
Hı hı.
Yine aynı şekilde birkaç sorum var. Bir de genel başlığım var. Bu genel başlık çerçevesinde üzerine konuşalım, muhabbet sohbet edelim.
Süper. Hem izleyenler hem dinleyenler yararlansın o zaman.
Aynen öyle. Şimdi öncelikle bu videonun başlığı pazar yerinden satış mı yoksa kendi web sitesinden satış mı?
Süper, tamam.
En son biz kolaj olarak hangi taraftayız? Bundan da genel bir bahsederiz abi.
Tamam.
O zaman başlıyorum sorulara okeyse. Pazar yerinde satış yapmak marka bilinirliği açısından sence mantıklı mı? Yani bir insan pazar yerinde genelde ürününü mü ön plana çıkartıyor yoksa markasına brandingini yapabiliyor mu? Önce bununla bir başlayalım.
Şimdi pazar yeri ve web sitesini hep bunca zaman ayırdık. Hep web sitesinden satış yapmalısın, web sitesinden satış yapmalısın, kendi müşterini elde etmelisin falan, çok güzel. Şimdi pazar yerinde bence marka algısı oluşturmak çok zor. Yani o hangi markaymış ya, ben bu markadan sürekli alışveriş yaparım düşüncesi çok yarattığını düşünmüyorum. Ha, ürüne bakıyorsun, fiyatına bakıyorsun, rakiplerine bakıyorsun, yorumlara bakıyorsun, alıp geçiyorsun. Bu büyük bir marka değilse, işte Mavi değilse, L C Waikiki değilse ya da benzer şeyler değilse L C bile tüm pazar yerlerinden çıkıp kendi web sitesinden ürünü satmaya, hatta kendi bir pazar yerine dönmeye başladı. Buradan da aslında L C gibi büyük bir markanın neden pazar yerine satmadığını düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Pazar yerine satış kesinlikle yapmamalısın düşüncesine katılmıyorum. Satış yapmalısın, orada olmalısın. Çünkü pazar yeri demek senin birazcık da güven duygusunu oluşturmak anlamına geliyor. Şimdi kendi web siten var, reklamını yaptın. Orada bir ürün var. Kozmetik markasısın. Kozmetikte niye örnek veriyoruz? Kozmetikte çok çalıştığımız için. Kozmetik markası. Şimdi baktı, web sitesine girdi. Ya diyor ki ben bu Trendyol'da var mı acaba bir bakayım. Niye güven algısı oluşuyor? Tık Trendyol'dan bakıyor. Ve gerçekten bakıyorlar. Bu böyle bir durum var. Arada fiyat farkı gördüğü zaman web sitesinden satın alıyor. Trendyol'a girdin. Oradaki yorum kısmında baktın işte bin tane satılmış. Aa güzel. Demek ki burada bir varlığı var. Deyip web sitesinden satın alabiliyor. Bir güven oluşturabiliyor. Bu hangi ürünü satarsan sat. Web sitesi ve pazar yeri bence ikisi de olması gerektiğini düşünüyorum. Eğer satılabilecek bir ürünse. Sen ne düşünüyorsun?
Burada aslında sen söylenecekleri söyledin. Sadece şunun çıkarımını yapıyorum. Özellikle Buy Box gibi bir model de pazar yerlerinde olduğu için ve sadece tek rekabet edebileceğin alan fiyat olduğu için marka bilinirliği noktasında pazar yerinde ciddi bir problem yaşıyorsun. Ama aynen.
Ya orada fiyat kırıyorsun. Başka bir şey yaptığın yok yani. Çünkü marka olmadıysan fiyat kıracaksın.
Hı hı.
Eğer markaysan fiyat kırmana gerek yok. Çünkü markasın. Bu adam senin, örnek veriyorum, işte Kolaj diye bir kozmetik markası düşün. Kolaj kozmetik markası çok biliniyor ve kadınlar tarafından çok tüketilen bir ürün. Tamam. Hangi fiyata yazarsan yaz, kaliteli olduğundan dolayı pazar yerine satarsın yani. Fiyat rekabetine girmez. Ama hiç bilinmeyen bir markasın. beş yüz T L yazdım mesela. Çok iyi bir rakibinde yazmış ki dört yüz lira. Onu alırlar. Çünkü pazar yeri böyle bir şey zaten. Ama kendi markanı Kendi web sitesini açtın. Orada doğru bir pazarlama çalışması yaptın. Brandingini oluşturdun. Yani o süreci oluşturdun ve istersen bin liraya sat. Eğer markanı doğru konumlandırabiliyorsan ve web sitene girdiği zaman kullanıcıya satın almaya götürebilecek bir web siten de varsa yüksek ihtimal satış da yapabilirsin. Markanı da büyütebilirsin. Çünkü bin liraya satan da var, yüz liraya satan da var. Arasındaki fark ne? Nereden geliyor?
Evet. Aslında ikinci sorum tam olarak o olacaktı. Bir KOBİ, evet.
Süper. <laughs> Direkt daldım konuya.
Bir KOBİ pazar yerinde mi satış yapmaya başlamalı yoksa web sitesinde mi satış yapmaya başlamalı diye soracaktım başlangıçta. Ve buradaki başlangıç baremleri tam olarak ne olabilir diye soracaktım. Yani pazar yerinde bir satışa başlarken benim asgari düzeydeki ihtiyaçlarım neler? Web sitesinde satış yapmaya başlarken benim asgari düzeydeki ihtiyaçlarım neler? Aslında bunları soracaktım. Sen pazarlamayla ufak bir bağdaştırarak bunu cevaplamış oldun ama yine bunu da bir derinlemesine inebilirsek tatlı olur.
Şöyle ki pazar yeri üzerine çok fazla bir hakimiyetim yok. Açıkça bunu söyleyeyim ilk başta. Çünkü burada şunu diyecek ya bak bunu unuttum, bunu eklemedin diyebilecek çok fazla yorum gelebilir. O yüzden söylüyorum ama pazar yerinde şöyle, Amazon'un içerisinde bir reklam verebiliyorsun. Yani pazar yerinin içerisinde bir reklam veriyorsun bir. İkincisi bedava ürün satma, bedava ürün verme gibi durumlarım var. Bu maliyetler var. Bir KOBİ başlarken nereden başlamalı sorusu bence bütçesi ve bilgi birikimiyle alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani tamamen bilgi birikimi. Çünkü pazarlama biliyorsa ve içerik üretimi, pazarlama, bir markayı konumlandırma biliyorsa kendi web sitesinde başlamayı o biliyordur. Ama bunların hiçbirini bilmiyorsa, web sitesi nasıl açılır, meta nedir, içerik pazarlaması nedir, bunu hiçbir şey bilmiyor ve kendi sitemi açayım, yapayım diyorsa ve bir ajansla çalışayım diyorsa genellikle şu şüphe olacak. Ben bilmiyorum, beni dolandırıyorlar mı? Ben bilmiyorum, benim şöyle oluyor mu? Sürekli daha düşük fiyat kovalama, daha düşük fiyat aramak için ajanslara başvurma gibi süreçleri olduğu için işini büyütemeyecek ve iş gelişmeyecek. Genellikle karşılaştığım nokta bu. Eğer biliyorsan bir noktada ve bütçen varsa kendi web sitende başla. Ama hiçbir şey bilmiyorsun. İlk defa bu işe giriyorsan pazar yerine başlayıp pazar yeri dinamiklerini öğrenip pazar yerine satış yaparak da çok iyi paralar kazanabilirsin. Yani kazanamazsın demiyorum. Kazanırsın ama burada biraz daha bilgi birikimi kısmına bence altını çiziyorum. Bilgin neyse ona göre hareket ediyorsun. Zaten bilgi alanında yüzde doksan dokuz kendi web sitesiyle başlıyor gibi geliyor bana.
Evet, buradaki aslında temel dinamiklerden bir tanesi de aslında trafik oluyor değil mi? Çünkü pazar yerinin halihazırda zaten bir trafiği var. O tarafta herhangi bir trafik problemi yok.
He, aynen öyle. Yani pazarlama derken işte ondan hani pazarlama derken trafik olarak düşünebilirsin direkt.
Aynen. Hı hı.
Yani net.
Okey abi. Üçüncü sorum maliyet. Şimdi burada artılarıyla eksileriyle her iki tarafı da kıyaslamak istiyorum. Burada tabii ki en başta söylediğin gibi mantıklı olan her ikisini birlikte kullanabilmek. Ama ben burada bunu bir giriş baremi olarak değerlendiriyorum.
Tamam.
Ve markalara muhasebe açısından birazcık kıyaslama yapmasını istiyorum. Şimdi pazar yeri tarafında belirli bir komisyon oranımız var. Her ne kadar web sitesine trafik çekmek zorunda kalsak da pazar yeri tarafında trafik problemimiz olmamakla birlikte belli bir komisyon oranını mecburen pazar yerine ödemek zorundayız. Bunun reklam tarafındaki Karşılığı, yani kendi web sitemizden satış yaptığımızda mecburen o parayı bizim Meta'ya, Google'a, TikTok gibi platformlara aynen trafik edinmek için veriyoruz.
Bir tık daha fazlasını veriyorsun bence.
Şimdi burada genel perspektifte bakacak olursak sence hangi durum daha mantıklı oluyor? Pazar yerinin komisyon oranı mı yoksa doğrudan reklam platformlarına verilen ücretler mi?
Ya bu da çok geniş, belki bir konu olabilecek video ama kısaca söyleyecek olursam yine Yine şu cümleyi söyleyerek konuya <laughs> başlamak istiyorum.
Genel başlıklarla, böyle genel triklerle.
Pazar yerine çok fazla hakimiyetim yok. <laughs> Yani şöyle, pazar yerine verdiğin komisyon oranını örnek veriyorum. bin T L'lik bir ürün sattın, on tane sattın, iki bin T L Trendyol'a komisyon verdin. iki bin T L harcayıp sitende on bin T L'lik bir ürün satabilecek misin? Bu var. Yani oradaki maliyetler belki seni kurtarmayabilir. Çünkü kendi web siteni harcarken daha çok reklam harcaması yapıp daha çok kişiye satabilirsin. iki bin T L'lik reklam harcaması yapıp, yani burada eğer sen meta reklamlarını çok iyi kullanabiliyorsan ve iki bin T L'lik harcamaya on beş bin T L'lik bir ciro yaptırabilecek bilgi birikimin web siten varsa o zaman ya pazar yerine harcadığın eforu biraz azaltabilirsin. Ya burada biraz daha böyle geniş pencereden baktığım zaman web sitesi uzun vadede L T V açısından da, yapılan pazarlama çalışması açısından da, geri dönüşünü almak açısından da, bir site senin sitene girdi ve tekrar onu hedefleme açısından da web sitesi her zaman çok daha avantajlı, çok daha iyi. Ama pazar yeri göz ardı edilir mi? Özellikle Türkiye gibi bir yerde edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Dünyada da zaten yani geçen sene mesela dört yüz milyar dolardan fazla cirosu olan Amazon. Şimdi Avrupa'da ürün satıyorsun. E nasıl göz ardı edeceksin yani? Edemezsin. Pazar yeri gibi bir gerçek var ve insanlar bunu tercih ediyor. Niye? Çünkü güvenilir. Herkes oradan alışveriş yapabiliyor ve girdiğin zaman binlerce alternatif var. Kazak yazıyorsun, binlerce alternatif çıkartıyor sana. Senin belki sitende o kadar alternatif bile yok. Rekabet etmeye çalışıyorsun. İki tane farklı durum yazsana. Burada bütçeden ziyade neyi amaçladığınla ilgili biraz da ve bilgi birikimi, yine altını çiziyorum, çok önemli. Senin gibi birisi, çünkü pazar yerinde satış yapmayacağını biliyorum ben. Bak net biliyorum. Niye? Çünkü abi bir, sen TikTok reklamları biliyorsun. Meta reklamları biliyorsun. Meta reklamlarında bu zamana kadar yüz milyondan fazla para harcamışsın. Ya şimdi ben sana dedim ki pazar yeri çok iyi, git. Ya dersin ki ben o pazar yerine yapacağım cironun belki beş katını kendi siteme yapabilirim. Çünkü oraya harcayacağım eforu, oraya harcayacağım bilgi birikimimi, buraya harcarsam çok daha fazla kazanabilirim. Çünkü biliyorum. Ne biliyorsun? Mail marketing biliyorsun. Ne biliyorsun? S M S marketing biliyorsun. Meta biliyorsun. Web sitesi nasıl yapılır biliyorsun. Ya şimdi senin gibi birisinin pazar yerine gitmesi çok saçma. Ama pazar yerinde mükemmel ciro yapan birisinin, çok iyi cirolar yapan birileri biliyorum ben. Çünkü pazar yeri dinamiklerine çok hakim. Onu da kendi web sitesine yönlendirmek. Burada yine nerede olmak istiyorsun? Nasıl olmak istiyorsun? Ve bunu nasıl yapacaksın? Hani markanı nereye konumlandırmak istediğinle ilgili diye düşünüyorum. Eklemek istediğim bir şey varsa ekleyebilirsin.
Aslında yine buradan hemen dördüncü soruya geçiş yapmış olacağım. Sürdürülebilirlik. Hangisi daha fazla sürdürülebilir diye bir soru soracaktım ama bunu da evet cevaplamış oldun aslında.
<laughs> Ben ben direkt
O zaman özetle şunu söyleyebiliriz. Her iki taraf da çok rahat bir şekilde sürdürülebilir. Tabii ki avantajları ve dezavantajları var. Ama mesela ben kişisel olarak senin de dediğin gibi şey tarafını daha çok tavsiye ederdim. Web sitesi tarafını, çünkü burada biraz daha ölçeklenebilir bir trafik mevcut. Müşteri datasını kendinde biriktirme olayı var. Ve ilerleyen süreçte bu datayı tekrar tekrar işleyip yeni bir markayı da bu datayla birlikte konumlandırma şansım var.
kesinlikle şunu söylemek istiyorum burada, eklemek istiyorum. Markafoni diye bir şey vardı. Kıyafet dünyasının Türkiye'nin bir numarasıydı.
Hı hı.
Kıyafet özelinde. Belki şu anda Markafoni diye bir marka yok. Pazar yeriydi.
Orada milyon belki satış yapan üreticiler vardı. Şimdi marka fonu yok. Ne oldu? Kendi web sitesini açmayan, kendi pazarlamasını yapmayan ve marka fonu bugün kapandı. Aslında Trendyol'a geçse de oradaki bilinirliği, oradaki takipçisi, oradaki çalışmanın tamamı yok olmuş oldu. Ha diyeceksin ki Meta kapanır mı? Meta da kapanabilir. Tamam. Ama Meta kapansa da TikTok var. TikTok kapansa YouTube var. YouTube kapansa Google var. Yani birçok alan var. Meta gibi bir alanın kapanması demek zaten dünyada büyük bir pazarlama boşluğunun çıkma, onun yerini dolduracak rakipler mutlaka gelir. Yani bu kadar hızlı ChatGPT geliyor. Şimdi düşünsene, ChatGPT pazarlama dehası olmayacak mı? yüzde doksan dokuz pazarlamanın göbeğinde olacak. ChatGPT kullanmayanlara biz diyeceğiz ki ChatGPT biliyorsan e-ticaret yapabilirsin falan kısmına geleceğiz. Çünkü niye? Geçen gün katıldığımız bir etkinlikte ne demişlerdi? ChatGPT'ye işte sabah saat dokuz buçukta alarm kur, beni uyandır diyebiliyor. Şimdi ChatGPT diyeceksin ki şu ürünü bana satın al diyeceksin ve satın alacak sana. Buna doğru evrilen bir dünya var. O yüzden uzun vadede baktığınız zaman kendi web sitesinin yüzde doksan dokuz açmalısın. Ha, pazar yerinde varsın, pazar yerinde ciro yapıyorsun. Mükemmel bir şey. Devam ettir. Para kazanıyorsun. Kesinlikle kapat diye bir şey demiyorum. İkisini birlikte götür. Niye kapatıyorsun kardeşim? Öyleleri var. Yani pazar yerinde tamamen kapat kendi web sitesi. Ya niye yapıyorsun? Pazar yerine yüz lira daha fazlaya koy. Örnek veriyorum. yüz lira daha fazlaya koy. yüz lira kendi web sitene az koy. Hem komisyon oranı hem şey almak isteyen pazar yerinden az gibi bir durum var diye düşünüyorum.
Ne kadar çok kanaldan insanlara ulaşabilirsek bizim için aslında o kadar iyi.
Tabii ki yani doğru pazarlamayla doğru bir çalışma diyelim.
Abi emeğine sağlık. Bu videoluk da bu kadar olsun. Burada tabii ki pazar yerini kötülemek veya web sitesini övmek gibi bir amacımız yok. Ama temel dinamiklerle iki platformu da entegre kullanmak bir e-ticaret markası için bence sarsılmaz bir güç diye.
Ya ben ikisini de götüreceğimi düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Bu videoyu sonuna kadar izleyenin birisi ya Mert ne yaptı, pazar yerini öldürmüşsün falan deme şansı yok. Pazar yerinde çok iyi satış yapan markalar var yani, tanıyorum.
İkinci soruda sen ne anlatıyorsun bu oğlum deyip çıksın.
<laughs> O zaman bizi daha çok takip etsinler. Kanala abone olsunlar.
Evet.
Yorum bıraksınlar. Özellikle yorum kısmı çok önemli diyelim. Emekleri için teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Aynı şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere abi.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.